Evet arkadaşlar. Yunus balığı karaya vurmuş. Evet Tosunum, denize gitmeye hazır mısın?
Evet.
Gidelim mi denize?
Evet.
Eğleneceğiz mi?
Evet.
Sonuna kadar mücadeleye devam mı?
Evet.
Çok eğleneceğiz mi?
Evet.
Hadi 3 deyince fırlıyoruz. 1, 2, 3. Koş Tosunum. Evet arkadaşlar, kaç gündür uzaktan görüp de merak ettiğim dağların eteğine geldim. Yukarıda döner gazino varmış. Bakın burası döner gazino. Evet saygıdeğer arkadaşlar. Antalya Falezler'deyiz. Manzara, deniz, doğa, doğayla iç içeyiz. Tabii güneşi de unutmamak lazım. Böyle gösterebilir miyiz çevreyi? Gerçekten mükemmel. Hayattan zevk almaya çalışmak gerek arkadaşlar. Ben de bunu yapıyorum. Hayattan zevk almaya çalışıyorum. Kendime, aileme vakit ayırıyorum. Herkese tavsiye ederim. Çalışmak da bir yere kadar. Özgürlüğün de ayrıca tadını çıkarmak gerek. Hayattan zevk almaya çalışmak gerek. Şimdi birazdan Tosunum'la eğlenmek için denize gideceğiz. Gel Tosunum, gel yanıma gel.
Gelmeyeceğim.
Gel, çekim yapıyoruz bak, video çekiyoruz. Gel Tosunum gel. Evet saygıdeğer arkadaşlar. Burası Antalya Kale içi. Burada da arkeolojik kazı çalışmaları yapılıyor. Gelmiş görmüşken, gezmişken sizlere de göstereyim dedim. Böyle kazı çalışmalarını gösterebilirsin. Gerçekten gezilmesi, görülmesi gereken yerler. Tabii içeriye girmek yasak. Biliyorsunuz ben tarihi eserleri seviyorum. Zaten burada birçok yerde de fotoğraflarımı çektim. Bunları da sizinle paylaşma gereği duydum. Aslında daha önce plaja gelmiştim. O dağları göstermeye çalışmıştım. Fakat maalesef dağları gösterememiştim. Bakın böyle yaklaştırıp çekebilirsek o sıra dağları çekmeni isterim. Oldukça güzel bir görünümü var.
Sanırım hava kirliliğinden dolayı bu dağlar net görülmüyor. Yani burada oturup zevkle, büyük bir keyifle bu dağlar izlenebilir aslında. Biliyorsunuz ben manzarayı çok seviyorum. Zaten 3 gündür de bu karşı plaja gittik. Biraz daha ileriye, biraz daha ileriye. Bugün de Allah kısmet ederse Lara'ya gitmeyi planlıyoruz. Kumsal olduğu söyleniyor. Biliyorsunuz İzmit'teki plajların hepsi kumsaldı. Burada da kumsal neresi var dedik. Taşlık bölgeyi sevmedim açıkçası. Fakat denizi mükemmel. Tek sıkıntısı kumsalının taşlık olması. Onun haricinde suyu çok güzel. Suyun ısısı mükemmel. Oldukça eğlendik. Biliyorsunuz zaten oldukça stresliydim son zamanlarda. Oldukça iyi geldi. Zaten hayattan da zevk almaya çalışmak gerek. Şurayı çeker misin? Bak burada çok ilginç şeyler var. Eski tarihi eser, tarihi yapılar. Yuvarlak yuvarlak taşlar üst üste dizilmiş. Bak orada bir şeyler var. Şöyle ben alayım. Gerçekten çok güzel görüntüler. Bunlar ne amaçla yapılmış, nasıl yapılmış bilemiyorum. Kazı çalışmaları bu şekilde devam ediyor.
Şu şemsiye var, 3 tane şemsiye var. Hadi gidelim.
Aslında aşağı inip oraları bir bir incelemek isterdim. Bu da uzaktan görünüşü. Gerçekten mükemmel yerler. Tabii eskiden buralarda yaşam varmış arkadaşlar. Şu manzarayı bir kez de ben göstermek isterim. Bakın manzaranın güzelliğine. Zaten bu kayalıkların yerleşim alanının devamı da plaj görüldüğü gibi. Plaj böyle boydan boya devam ediyor. Konyaaltı orası. Ve bu karşıki dağlar da oldukça hoş görünüyor. Sanırım görebiliyorsunuzdur. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet saygıdeğer arkadaşlar, Lara sahiline geldik. Buranın kumsal olduğu söylenmişti. Evet, kumsal fakat İzmit'in kumsalı gibi değil. Buranın kumsalını da beğenmedim açıkçası. Fakat yine de hiç yoktan iyidir. Taşlık yerden, kayalık yerden iyidir en azından. Konyaaltı'ndan güzel diyebilirim. Burası Konyaaltı'na göre biraz daha sakin. Şöyle bakalım çevreye de. Oldukça güzel bir kumsal gibi görünüyor. Fakat biraz dalga var. Dalga eşliğinde eğlenmeye çalışacağız. Bugün tosunumu getirmedim. Oğlum, yeğenimle birlikte geldik. Bir süre eğleneceğiz. İşte nargilemizi yakıp. Zaten geç vakitte geldik. Yemeklik bir şey de getirmedik. Birkaç saat eğlendikten sonra, güneşlendikten sonra döneceğiz. Zaten 5'i geçti vakit. Evet arkadaşlar. Yunus balığı karaya vurmuş. Görevlileri çağırdılar. Alıp götürecekler. Böyle görmeye çalışalım.
Gel gel. Gel 15 kilosu 15.
Balık yaralı. Kuyruğu koparılmış. Karnının altından da kanlar sızıyor.
Gel gel.
Orada da bir sıkıntısı var.
Abi gel resim çekil ya, hatıra kalır bak.
Karnının altında yara mı var?
He?
Karnının altında yara mı var?
Parçalamış ya şey, onu vurmuşlar, o hız motoru var ya.
He, motor mu parçalamış?
Abi gel çek yakından çek.
Karnının altını açar mısın?
Abi yaralı açmayalım ne olur ne olur.
Yarayı açma, az bir şey çevir. Motor vurmuş arkadaşlar. Karnının altında böyle yarası var.
Gel ben seni, veteriner geldi.
Maalesef bu balık ölecek. Kuyruğu kopartılmış. Veteriner hanım geldi.
Gel abi.
Bakın kan hala sızıyor buradan.
Abi gel resim çekin.
Evet. Şey veteriner hanım değil ki bunun değil, etini değil. Tamam mı?
Bir dakika bir dakika.
Yaralı abi. Öyle mi? Resim çekilmek isteyen varsa bacağına koyuyor, çekiliyoruz arkadaşlar. Gel ücretsiz. Antalya tatile gittim balık görmedim demeyin. Gel. Gel abi gel kaldıracağım. Abi çök çök kaldıralım. Abi burada böyle köpek balık falan da var mı? Var var. Gel Antalya'ya geldim balık gördüm demeyin. Vatandaşlarım ablalarım karnına. Abla gelirsin çekin. Tamam abi. Başka var mı gelsin çocuk çok yengemiz çekilelim.
Ölmüş arkadaşlar.
Tamam mı bitti mi? Başka yere götürelim biraz da millet yok.
Şey altında
Abi
Kuyruğu kopmuş, evet.
vallahi böyle bir şey be.
Karnının altında da yarası var.
Gel abi gel. Abi kaldıralım abi.
Maalesef ölmüş.
Abi kucağına kaldıralım. Kaldıramaz sen birbirine. Bak böyle çek.
Lara sahilinde böyle bir manzarayla karşılaştık. Bir şekilde yaralanmış. Maalesef ölmüş. Evet saygıdeğer arkadaşlar. Antalya tatilimiz süresince her gün farklı plajlara giderek sizlerle bunları paylaşmaya çalıştım. Bugün de yine eğlenmek üzere Konyaaltı plajına geldik. Burası da biraz güzel görünüyor. Kıyı tarafı biraz daha kumsal, iç tarafları çakıllı. Olsun yine de deniz denizdir. Birkaç saat vakit geçireceğiz. Oğlum var, yanımda yeğenim var. Bir süre vakit geçirdikten sonra dönüş yapacağız. Saat bu arada 4'e geliyor. Zaten biliyorsunuz öğlen sıcağını almamak açısından bu vakitleri seçiyorum. Böyle plajı zoomlayabilir miyiz? Plaj bugün oldukça sakin. Çok fazla bir kalabalık yok. Zaten biliyorsunuz ben de kalabalığı pek sevmiyorum. Burada birkaç saat hoş vakit geçirdikten sonra eve döneceğiz. Böyle Konyaaltı Belediyesi'nde çekebiliriz. Beni böyle takip edersen. Orayı da zoomla. Böyle güzel binalar var bakın. Tekrardan bu tarafa dönmek gerekirse bu dağları da zoomlamanı tavsiye ederim. Bakın manzaranın güzelliğine, hava kirliliği de olmasa aslında mükemmel bir görünüm olacak fakat maalesef hava kirliliği buradan daha net görülüyor.
Dağların zirvesi gerçekten çok hoş görünüyor. Şu an aslında orada olup buraları izlemek isterdim. Biliyorsunuz doğayı çok seviyorum. Evet saygıdeğer arkadaşlar, bugünümüzde sanırım böyle geçecek. Yine bir değişiklik, ilginç bir durum olursa yine sizlerle paylaşacağım. Bakın orada da bir iskele varmış. O iskeleyi görmemiştim. O iskeleye doğru da bir gidip değişik manzaralar, değişik yerler görmek istiyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Yıkılın.
Evet arkadaşlar, kaç gündür uzaktan görüp de merak ettiğim dağların eteğine geldim. Yukarıda döner gazino varmış. Bakın burası döner gazino. Şimdi teleferik yardımıyla oraya çıkmayı planlıyorum. Yine oradan da sizlere çekim yapmayı düşünüyorum. Buradan hareket ediyoruz. Teleferikle o zirveye çıkacağım inşallah. Buradan oldukça yüksek görünüyor. Bir çıkalım. Bir de oradan Antalya'nın manzarasını, plajların görünüşünü çok merak ediyordum biliyorsunuz. Oradan da bir çekim yapıp tatilin keyfini çıkarmak istiyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, teleferiğimiz tırmanışa geçti. O oldukça da ürkütücü.
Evet saygıdeğer arkadaşlar, videomuz biraz uzun olduğu için 3 parça halinde yayınlamaya karar verdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Özgürlüğün değerine paha biçilemez arkadaşlar. Türkiye'nin her tarafı benim. Ne zaman nereye istersem gidebilirim. Çünkü özgürüm. Özgürlüğünüzün değerini bilin. Sevgi, saygı çerçevesinde Allah'a emanet olun.